Bir tarzım değil yani. Hani bilsen şey yapar söyleyemem yani.
Tamam, kusura bakmayın, böyle bir sinir anında oldu.
Böyle öfkeyle.
Söyledim yanlışlıkla, affedersiniz.
Of.
Pardon, tamam.
Biz... Ah! Ay yok bu bana verdikleri hiç şey yapmadı ya.
İşe yaramadı mı senin ya?
Hiç işe yaramadı. Ay çok artıyor.
Allah.
Anne Aa!
Hemşireyi çağırıyorum. Hemşireyi çağırdım.
Aa bu ne? Bu nasıl bir avcı lan ana? Benim ayrıldı. Beynim ayrıldı. Senin.
Aşkım bir tane buradayım ben. Buradayım bebeğim ben.
Burada olmanı Çok bana faydan var sanki.
Allah sen Nerede kaldı bu hemşire?
Direk gibi durdun orada gibi tepemde.
Yapma bebeğim lütfen hemşire. Hemşire gelin.
2 saattir neredesiniz?
Yavaş sevgilim lütfen.
Ben böyle hastanenin ezerini, emelini, aslanını
Kusura bak.
senin.
Acıdan dolayı böyle.
2 saattir çağırıyorum.